Yanmış ve bitmiş bir debriyajı göstereceğim size. Tabi biraz zorlanılmış bu araç. Şoför bunu zorlamak zorunda kalmış. Meslek hayatımda hiçbir debriyajın diskinin bu hale geldiğini hiç görmedim. Yani şuraların şöyle kırılıp, şunun yani kırılıp bu hale geldiğini hiç görmedim. Ve bu da balatası. Paramparça. Görüyorsunuz. Çatal ve yenisi. Şu debriyaj diski bu hale nasıl gelir? Hayret. Mecburen tamirhaneye gelene kadar kullanılmış. Bu da yenisi. Görüyorsunuz. Debriyaj bilyası ve debriyaj diski.